Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Kimya Bölümü öğrencileri, kamu kuruluşlarının talepleri üzerine yüzey temizleyici, kireç çözücü, sıvı el sabunu, çamaşır suyu gibi temizlik malzemelerini yaz tatilinde de üretmeye devam ediyor.
Kimya bölümü olarak meslek derslerinde gördüğümüz şeyleri pekiştirmek için yaz ayında da burada çalışıyoruz. Kendimize de bir ücret alıyoruz. Hem öğreniyoruz hem kazanıyoruz. Kendimize harçlık çıkarmış oluyoruz aynı zamanda da.
Okulun marka adıyla tescili yapılan temizlik malzemesi üretimini artırmayı hedefleyen idareci ve öğretmenler, çamaşır suyu, kireç çözücü, sıvı el sabunu ve yüzey temizleyici gibi kimyasalları piyasaya sürmeye başladı.
Bu bizim üçüncü yılımız. Şu an çok gelişmiş bir vaziyette ve otomatik sistemimizle birlikte üretimimiz öğrencilerimizle birlikte döner sermaye bağlı olarak çalışmalarımız devam etmektedir. Yaz tatili boyunca da tabii ki.
Lisenin kimyasal ürün atölyesinde öğretmenler, teknisyenler ve öğrenciler tarafından yapılan üretimlerin devam edeceği ve yeni ürünlerin de ekleneceği iletildi.
Hem bizden talep geliyor hem de çocuklardan geliyor. Şöyle ki geçtiğimiz yıllarda biz pandemi sürecinde dezenfektan üretimine başlamıştık ve bu dezenfektan üretimiyle birlikte atölyemizi modern bir atölye haline getirdik. Otomatik makinalarımızla şu anda her türlü temizlik maddesini okulumuzda üretebilecek düzeye ulaştık.